Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lokal yedekleme projemize değineceğiz. Görmüş olduğunuz gibi sistem odamızda şöyle yeni bir cihaz koyduk. Normalde eski kullanmış olduğumuz qnap nas cihazı dört diskli kutu şeklinde bir nas cihazıydı. Şu şekilde işlemcisi daha güçlü, RAM'i daha güçlü, çift power'lı bir cihaza geçtik. Şimdi projemizi size detaylı olarak anlatacağım. Sistem odamızı biliyorsunuz, iki tane network kabineti var, bir tane de ne var? Bu görmüş olduğunuz gibi sunucu kabinetimiz var. Ee, bu network kabinetinin en üstüne N A S cihazlarımızı koyuyoruz. Şöyle bir tane kutu şeklinde N A S cihazımız var. Bir de on iki diskli rack tipi N A S cihazı aldık. Bu N A S cihazının özellikleri e, değinecek olursak on iki yetmiş yedi X U QNAP'in bir cihazı. E, bunda işlemci olarak Ryzen'in üç bin yedi yüz X işlemcisi var. otuz iki gigabayt RAM'i var. E, RAM slotu dört tane. Bu cihazın e, RAM boyutunu yüz yirmi sekize kadar çıkartabiliyorsunuz. Yani dört çarpı otuz iki RAM takıp yüz yirmi sekize kadar çıkartabiliyorsunuz. Biz bu cihazda RAM olarak iki tane on altı gigabayt RAM tercih ettik. Yani bunu e, toplamda siz isterseniz e, iki tane daha RAM takıp upgrade edebilirsiniz. yüz yirmi sekize kadar, yani dört tane RAM slotu var. Üstünde on tane, pardon on iki tane disk yuvası var. on iki tanenin on iki tanesini de doldurduk. Çünkü ilk yatırımda bunların hepsini almak daha e, uygun fiyata geliyor. Western Digital Gold serisi aldık. E, yedi bin iki yüz R P M, e, iki yüz elli altı megabitlik e, N A S H D D olarak geçiyor. Western Digital'in Gold serisini tercih etmemizin sebebi daha önce bir projede e, kullanılmış, referans olmuştu. Hani buna farklı markada cihaz da alabilirsiniz. Ben on terabayt seçtim ama e, hani şu an net alanlara baktığımız zaman on iki terabayt, hatta yükseltebildiğiniz kadar yükseltebilirsiniz. Biz hani bütçeyi daha da düşürmek amaçlı on terabayt işimizi görüyordu. on terabayt tercih ettik. Bunun yanında arkadaşlar cihaza iki tane S S D gelecek. E, bir terabaytlık. Bunlar da ne yapacak? Yedekli olarak çalışacak ve cache'leme yapacak. Yani biz bunda SATA disk kullandık ama daha hızlı performansla çalışması için e, buna S S D e, takıp cache'leme yapmasını sağlayacağız. S S D takmak için tabii bunda biliyorsunuz S S D girişleri yok. Ne yapıyorsunuz? S S D adaptör alıyorsunuz. E, S S D adaptör de nereden takıyorduk? P C I Express'ten takıyorduk. E, P C I Express'ten iki tane M iki e, N V M E S S D takacağız. Bu önemli. Samsung tercih ettik. Hani bunda Western Digital e, S A S diskler tercih ettik ama e, S A S olarak on terabaytlık. S S D N V M E'de Samsung'u ben beğeniyorum. Samsung tercih ettik orada. bir terabaytlık iki tane. Onun da okuma yazma hızları biraz daha yüksek normal diske göre. O da cache'leme yapacağı için daha hızlı çalışacak. Bunun yanında e, dediğim gibi hani bunda direkt kendi üzerinde e, bir şey yok. E, M iki girişi yok. O yüzden adaptör kullanıyoruz. E, bir de on gigabit bunda bağlantı var. on gigabit ile omurga switch'imize bağlayacağız. Şurada bir omurga switch'imiz var. E, Dell markasının. Şöyle göstereyim. Dell markasının S kırk bir yirmi sekiz F omurga switch'imiz var. Bu switch'e gelecek. Zaten şurada kenar switch'lerimiz var. Kenar switch'lerin tamamı omurga switch'e on gigabit'e bağlı. Ee, bunun dışında bahsedebileceğimiz başka bir şey yok. Ee, kullanımı nasıl yapacağız onu da söyleyeyim. Bizim bir storage'ımız, iki sunucumuz var. Sunucular cluster olarak çalışıyor. Veriler storage üzerinde. Storage kolay kolay bozulan bir cihaz değildir. Hani durduk yere hani bozulabilecek bir cihaz değil. Çünkü ko-, bozulsa bile kontrolleri çift. Ee, güç kaynağı çift. Genelde elektrik kesintilerinden dolayı bozulabilir bu cihazlar. Eğer bir güç kaynağınız yoksa kesinlikle şirketinizde sistem odanızın, mesela bizim şu odanın yan tarafı U P S odası. Orada bizim, e, güç kaynaklarımız var. Elektrik kesintisi olduğu zaman onlar devreye giriyor. Ani kesintileri önlüyor. Yani bu cihazlar için en, e, problemli şey bir elektrik, iki ortam sıcaklığı ki bizde çift klima var. Şöyle iki tane çift ortam, e, iklimlendirmeli klima da kullanabilirsiniz. Tabii, e, bunun yanında sıcaklık, e, elektrik, bir de toz. Tozlu olmaması lazım. Bu cihazlar için toz, e, hani problemli, nem olmaması lazım. Toz, nem. Ortamına uygunsa bu cihazlar uzunca süre çalışır. Problemsiz. Ha, yedekleme sistemini nasıl yapacağız? on iki tane disk takmıştık. Ee, bunda RAID beş tercih ettik. RAID altı da tercih edebilirdik. RAID altı yaptığınız zaman, e, ne oluyor? Bu sefer tolerans disk sayısı artıyor. Fakat, e, performans biraz daha düşüyor. Bizim yaptığımız yapı şöyle oldu. on iki tane diskimiz var ya, bir tanesini hot spare bıraktık. Hot spare yani, e, RAID'de bir disk bozulduğu zaman onun yerine geçen disk demektir. E, burada bir disk bozulduğu zaman RAID grubunda hot spare olan disk yerine geçecek. Burada sıralamada şöyle gidiyor. Üste yazıyor da, e, şey sıralaması. bir, iki, üç, dört, e, beş, altı bu şekilde gidiyor. E, geri kalan on bir diski de RAID altı yapsaydık iki disk tolerans olacaktı. Ne oluyor bu sefer? üç tanesi daha gidiyor, dokuz disk kalıyor. RAID beş yapınca bir disk tolerans kaldı. Yani iki diskimiz bizim, e, tolerans şu an. Yani yedekleme cihazı olduğu için de RAID altı yapmadık. Mesela storage kurarken RAID altı tercih etmiştik S A S disklerin arasında. Performansı tabii biraz daha düşüyor ama bu sefer tolerans riskiniz artıyor. Hani aynı anda hem storage hem, e, yedekleme QNAP bozulmayacağını düşünerek bir de zaten hard spare bırakmıştık. E, na, RAID beşte de bir disk toleranstı. Problem olmayacağını düşündük. Ama siz daha da, e, tolerans riskini arttırmak istiyorsanız RAID altı tercih edebilirsiniz. Ha, RAID altı tercih etseydik dokuz disk kalıyordu. doksan terabayt yuvarlarsak doksan terabayt yapar. E, RAID beş yaparsak bir disk daha spare on terabaytlık bir alan yapıyor. E, pardon yüz terabaytlık. Tabii on terabaytlık diskler tam on terabayt değil. E, bilgisayarınızda da bilirsiniz. iki yüz elli altı alırsınız, iki yüz elli çıkar. Orada, e, bu cihazların yapısı gereği, yani üretimiyle alakalı bir durum. Tam o, on olmaz onlar. Hani dokuz nokta altı dokuz nokta beş oluyor. Yani yuvarlamak gerekirse şu an benim yüz terabaytlık bir net alanım var. yüz terabaytın bir tık altında doksan beş falan da. E, biz bunu nasıl ta-, kullanacağız? Kullanımını nasıl tercih ediyoruz? Storage'ımız vardı. Storage cluster yapmak maliyetli olduğu için yirmi beş terabaytını ayırdık. Farklı bir L U N yaptık. iSCSI. Onu storage'la, e, Replikasyon yapıp replike çalıştıracağız. Yani storage'a replikasyon olacak. Storage bozulsa bile N A S cihazından çalışabilecek. Neden N A S cihazını biz Ryzen üç bin yedi yüz seçtik? üç bin yedi yüz. Çünkü, e, hani storage bozulduğu zaman oradaki işlemci yükünü kaldırabilsin. RAM'i de otuz beş, otuz iki yapmamızın sebebi oydu. Çünkü klasik bir N A S cihazı alırsanız size dört gigabayt RAM de yeter, on altı gigabayt RAM de yeter. Bakın ben bunu kullanıyorum. İşlemcisi bunlarda, e, bilmem Zapris, QNAP'in kendi bir işlemcisi var, onu kullanıyor. Biz Ryzen işlemci tercih etmemizin sebebi yarın bir gün bir problem olduğu zaman, e, storage yerine QNAP cihazından da sistemi ayağa kaldırmak. Yani yirmi, yüz terabaytlık alanın yirmi beş terabaytı, e, storage ile replike çalışacak. Geri kaldı yetmiş beş terabayt. Onu nasıl kullanacağız? Bir günlük yedeklerimiz olacak. Yani verimizin günlük, e, yirmi, gün yirmi dört saat ya. yirmi dört saatte bir tane yedek atacak. Yani yirmi dört tane arttırımlı yedek olacak. Daha sonra bir de günlük yedek olacak. Son otuz günün her günün yedeğini alacağız. Bir de yani birinci job günlüktü. E, yirmi dört saatte bir. Yani yirmi dört saat boyunca bir tane ya da onu mesai saatlerinde içinde yaparsanız daha mantıklı olur. Yani sabah mesai başlıyor ya sekizde. E, dokuz on biz sekiz saat şeklinde yapacağız. Yani sekiz tane gün saatlik yedeğimiz olacak cihaz içinde. E, otuz tane günlük artırımlı yedeğimiz olacak. Saatlik yedekler de artırımlı. Yer işgal etmeyecek. E, otuz tane de günlük artırımlı. Bir de geri dönük, e, bir, üç, altı, on iki şeklinde, bir de iki şeklinde bir yedekleme mantığı yapacağız. Orada aylık, yıllık olacak yani. E, saatlik, günlük, aylık ve yıllık olmak üzere, e, dört farklı yedeğimiz olacak. Bu yedekleme yapısını artık biz kendimiz belirleyeceğiz. Bunu her şirket kendi, e, verisinin kritikliğine göre belirler. Ne yaptık? Sto-, ana veri nerede bizim? Storage'ımızda. İkinci veri nerede? Ee, yeni aldığımız QNAP cihazında yüz terabaytlık. Üçüncü veri, e, pasif olarak şu görmüş olduğunuz cihaza, bir de çevrim dışı, e, yedek yapacağız. O network'ten bağımsız olacak. Bir de ne yapacağız? üç tane oldu. Dördüncü de cloud. Bir sonraki aşama. Yani veri tamamen güvenilir ortamda olacak. Tabii bunların hiçbiri yeter mi? Veriyi yedeklemeniz yetmez. İçeride güvenlik önlemleri lazım. Firewall kullanmanız gerekiyor. Antivirüs kullanmanız gerekiyor. Veri sızıntısı için D L P kullanmanız gerekiyor. Bunun dışında C M E var. Ee, N A T çözümleri var. Bu tarz çözümler oluyor. Bir de ne yapmanız gerekiyor? Network'ü V LAN'lara ayırıp herkesin her yere uğraşmamasını sağlamanız gerekiyor. Atıyorum U S B portlarını kapatmak, bazı web sitelerini filtrelemek gibi farklı çözümler de uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugün yedekleme projemizden bahsettik. Bunu E M R sistemle gerçekleştirdik bu projeyi. Ee, ulaşmak isterseniz kanalımızın hakkında kısmında bir mail adresi var. Oradan ulaşabilirsiniz. Veya yorum ve açıklama kısmında hani bu projeleri yapabileceğiniz firmanın size iletişim bilgilerini bırakırız. Hani, e, bu konularda destek oluyoruz. Yönlendirme, danışmanlık, ürün satışlarında da yine sizi en uygun alabileceğiniz firmaya yönlendirebilirim. E, artık o günün şartlarında nasıl bir proje yapmak istiyorsanız değişkenlik gösterir. Şirketinizin yapısına göre değişkenlik gösterir. Hani, e, halihazırda çalıştığınız bir firma varsa bu tarz çözümleri Sunmasını isteyebilirsiniz. Eğer sunamıyorsa veya e, farklı yerlerden ekstra danışmanlık istiyorsanız yine dediğim gibi yorum kısmından, açıklama kısmında iletişim bilgilerini bırakırım. Siz ya da kanalın hakkında kısmından bize ulaşabilirsiniz. Ee, hani toplumu bilinçlendirme amaçlı gösteriyorum. Hani burada genel anlamda ne yaptığımız işten bahsettik. Gördüğün gibi sistem kabineti yaptık burada. Yedekleme çözümleri, cloud çözümleri. Bunun dışında network'ünüzü oluşturduktan sonra e, hani kenar switchlerin on gigabitle bağlı olmasından bahsettik. Metro Ethernet'imiz var ki bunu daha hızlı simetrik internet alıyoruz. Farklı çözümler de uygulayabilirsiniz. Mesela Metro Ethernet'e atıyorum on bin lira vermek yerine, örnek veriyorum, ya da sekiz bin lira, beş bin lira vermek yerine içeride S D WAN çözümleri e, yapabilirsiniz. Hani birden fazla D S L hizmetini alıp birleştirebilirsiniz veya radyo link kullanabilirsiniz. E, Q O S yapabilirsiniz. İnsanların internete çıkış hızlarını e, düzeltebilirsiniz. Bu arada duvarlarda da mesela planlar var. Burada da ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hangi e, masa nerede, tüm katların ayrı ayrı planlarını çıkartıp her kata giden kabloyu buradaki numarasını, yani patch panelin üçüncü patch panelin beşinci portu üç bölü beş yapıyoruz. Gidiyoruz masanın üstüne yazıyoruz. Yani buradaki patch panelde ben herhangi bir geldim. Şurada ne var? yedinci patch panel. yedinci patch panelin onuncu portu nereye gidiyor? Hemen gelip buradan kat planından bulması zor olabilir belki. Onun da bir Excel tablosu var. Yani buradan bulmak isterseniz Excel'den, e, masadan bulmak isterseniz kat planından. Yani iki tane tablonuz olmak zorunda. Bunlar genel bilgilendirme, bilgi işlem genel bilgilendirme videosu yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. Bu işler genellikle danışmanlık, destek olmadan olmaz. Hani kendinize bir yere kadar her şeyin uzmanı olamazsınız. Ne tam sistemci olabilirsiniz, ne tam networkçü, ne tam güvenlikçi. Ee, bu ürünleri alırken sizin doğru yönlendirmeniz lazım. O yüzden güvendiğiniz bir firmadan destek almanızı öneririm. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Yedekleme cihazı projemizi anlatırken genel anlamda sistem hakkında da bilgi vermiş olduk.